Mekenin derin kuyularından iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik razı. İnanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri. Şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları, dağıldı kalelerin önündeki askerler. Çocukluk gözün dökülen yapraklar gibi. Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımıza da burada noktayı koyalım.
Ağzınıza sağlık hocam.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.
Zehracığım rahatla artık. Yani bunu da kazasız belasız atlattın ya. Evlenirsiniz artık valla. Ay deden ne kadar mutlu oldu ya. Adama resmen yaşama sevinci geldi.
Evet, dedem çok mutlu. Ben Ziya Hoca'ya üzülüyorum Selin. Benim yüzümden hayatta yaşanacak en güzel anlardan birini böyle sahte bir oyunla yaşıyor.
E demek ki o da insanlara yardım etmekten hoşlanıyor. Yani sonuçta bir din adamı. Onların duyguları çok daha farklı.
Öyle mi canım? Nereden biliyorsun?
E öyledir tabii. Yani öyle olmasa bu işlere kalkışmazdı herhalde. Sırf yardım etmek için. Yani sevap kazanmak için yapıyordur.
Vallahi ben olsam onun yerinde yapamazdım böyle bir şey. Asla böyle bir oyuna katlanamazdım.
Allah'tan sen Ziya Hoca'nın yerinde değilsin. Ya yoksa şu an hala sahte koca arıyor olacaktık. Zehracığım bak böylesini bulamayız gerçekten.
Aksini iddia eden oldu mu Selin? Tabii ki Ziya Hoca çok iyiliksever ve dürüst bir insan.
Herkesin gözü üzerinizde biliyorsun değil mi?
Biliyorum Selin'cim. Sürekli hatırlatmana gerek yok. Zaten üzerimizdeki gözler unutturmuyor.
Yani ne bileyim dikkatli olun diye söylüyorum. O yüzden şey ettim.
Onu da biliyorum Selin'cim. Dikkatli olmamız gerektiğini de, bu oyunu kusursuz oynamamız gerektiğini de. Ama ben de Zehra'ysam, dedemi de, ablamı da, eniştemi de, bütün mahalleyi, aklına kim geliyorsa herkesi Ziya Hoca'ya kör kütük aşık olduğuma ikna edeceğim. Göreceksin.
İşte böyle Zehra. Süpersin. Vallahi.
Allah Allah ya, resmen rezillik. Hayır, adamı tanımıyoruz bile. Daha geleli ne kadar oldu? Hırlı mıdır, hırsız mıdır, huylu mudur, uğursuz mudur? Allah Allah.
Ay yenge yeter dönüp durdum. Başım döndü, otur şöyle ya. Benim de aklım almıyor yani. Zehra bu kadar insanı reddedip niye bu adama aşık oldu ya?
Ya Halecim, adam yağlı kapıyı bulmuş. Kim bilir Zehra'nın gözünü nasıl boyadı. Hayır, dedeni nasıl bu kadar etkiledi onu anlamıyorum gerçekten.
Bence dedem sonunda bunun bir sevgi evliliği olmadığını anlayacak ve engellemeye çalışacak.
Ah canım, ah sen de çok safsın. Ya ne engelinden bahsediyorsun Halecim? Dün gece annenle babanın yüzükleri Zehra ile Ziya Hoca'nın parmağına takıldı. Hayır, o yüzükler niye senin düğününde senin parmağına takılmadı? Hiç bunu soruyor musun? Niye? Çünkü Zehra dedenin göz bebeği. E, kocası da öyle olacak. Ünsal'ı durmadan aşağılarken hocayı yere göğe sığdıramıyor. Yani böyle giderse dedem bütün mirası hocaya bırakacak.
Ay, teessüf ederim yenge ya. Ben kardeşim mutsuz olacak, kötü bir evlilik yapacak diye dertleniyorum. Senin aklın fikrin nerede? Pes ya. Gerçekten pes ya.
Ay yok. Bunların hepsi saf.
Kertenkele meselesinde içimden bir ses bir şeylerin yanlış gittiğini söylüyor.
İçinizdeki ses doğru söylüyor amirim. Ben de kuşku içindeyim.
Sen manyak mısın?
Hı? Oğlum sen manyak mısın? Niye zırt pırt benim odama giriyorsun lan?
Amirim ben olay hakkında fikir teatisinde bulunuyorum. Yani beyin fırtınası.
Sana bir çakarım beyninde fırtınalar kopar. Beyin fırtınasıymış. Sen önce bir beyne sahip ol. Beyinsiz.
Selamünaleyküm. Kertenkelenin cesedini bulmuşsunuz.
Bulduk bulmadık. Sana ne? Sen kimsin bu odaya elini kolunu sallaya sallaya giriyorsun?
Aşk olsun komiserim ya. Biz yabancı mıyız? Ne de olsa ikimiz de aynı adamın peşindeyiz. Hem kertenkele öldü, dostluk mu bozuldu? <laughs> Neyse, bana onun cesedini gösterin komiserim.
Ya sen kimsin sana ceset göstereceğiz? Hı? Sen kimsin? Haddini bil. Çık dışarı. Çık.
Bakın komiserim, bu adam benim kafama sıktı, kafama.
Biraz anlayış lütfen. O cesedi bana gösterin.
Ya kertenkelenin cesedini görsen de bir şey fark etmez ki. Çünkü Mefta'nın yüzü gözü dağılmış. Tanınmayacak bir halde. Yani biz bile teşhis edemedik. Komiserim, bu kertenkelenin bir arkadaşı vardı çok yakın. Şevket.
Hı.
Ha, işte biz o Şevket'i bulursak o bize bu konu hakkında bilgi verebilir belki. Sıyırdı mı kurşun?
Sen kimsin ya? Ha?
Alalım sizi beyefendi dışarı. Alalım.
Ha?
Alalım dışarı beyefendi, alalım.
Demek ki sıyırmış.
Manyak herif. Manyak. Başıma bela oldu be. Bir de torpil koydurmuş.
Bu ne lan? Kalk kalk. Şevket. Kalk be. Öğlen oldu oğlum.
Günaydın kardeşim.
Ne günaydını, ne günaydını. Hadi uyan.
Uyandım uyandım.
Kahvaltınızı yatağınıza mı getireyim yoksa dışarıda çardağa mı hazırlayayım?
Vallahi kardeşim böyle filmlerde görüp hep böyle imrenirdim biliyor musun? Hayrına bir getirsene yatakta kahvaltı yapalım be.
Sana buradan var ya hayrına bir geçiririm Şevket. Sabah öğle akşam üç öğünü yatakta pipetle yemek zorunda kalırsın. Kalk ayağa!
Ben bu lafa kalkarım kardeşim. Yok bir şey ya.
Ha?
Oğlum sürekli rüya görüyorum lan. Ne rüyası? Bizim malum durumlar. Bir an önce toparlanıp gitmemiz lazım buradan.
Saçma sapan konuşma Şevket ya. Nereye gidebiliriz oğlum?
Oğlum sen farkında mısın? Senin kanlı komiser Ünsal Zehra'nın eniştesi çıktı. Bak çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde dürbünlü tüfekle indirirler vallahi.
Vallahi sıçramazsa da sıçrattıracağız artık Şevketçiğim. Oğlum söz kestik lan kızla. Manyak. Kızı ne yapalım şimdi yani? Kızı yüzüstü bırakıp gidelim mi? Ayıp lan, yakışır mı bize?
Tamam da kardeşim komiser Ünsal'ı ne yapacaksın? Var mı bir çözümün var mı? O herif senin cesedini görmeden hayatta peşini bırakmaz, ben sana söyleyeyim.
Bulacağız işte bir yolunu. Bir dur ya. Ne oluyor lan?
Lan sen burada mıydın? Ne zamandır arıyorum ben seni?
Vallahi ben de arıyorum kaç gündür kendisini. Orada mıymış?
Buradaymış. Bu kim be? Efendim? Efendim? Siz kimsiniz? Belki benim, belki değilim. Kimsiniz? Nereden?
Ölmüş mü? Ne zaman ölmüş?
Kim lan?
Ne cesedi ya?
Şevket. Ne oldu kardeşim? Kim öldü lan? Senin kimin var ki lan benden başka?
En sevdiğim adam.
Ya Şevket delirtme adamı, söylesene kim öldü ya?
Yine sen ölmüşsün kardeş. Sen niye ölüp duruyorsun ya?
Saçma saçma konuşma geri zekalı. Karşında duruyorum işte, ne ölmesi ya?
Koskoca devletin polisinden neyin bileceksin oğlum? Adam ölmüşün diyor. Gel diyor, cesedi teşhis et diyor.
Kim diyor bunu?
Polis diyor aradı gel diyor. Ceset var diyor. Kertenkelenin cesedi diyor. Ölmüş diyor.
Dur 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 dur. dur. Şimdi seni arayan polis mi dedi?
Evet.
Kertenkele öldü mü dedi?
Evet.
Allah! Ulan öldüm lan ben! Allah! Öldüm lan! Ulan öldüm be! Şuraya bak. Fırsat ayağımıza geldi Şevket. Öldüm lan ben. Öldüm oğlum öldüm. Yırttık yırttık.
Tövbe estağfurullah selamun kavlem. Ne oluyor lan?
Şevket tamam. Şimdi bak kardeşim. Gidiyorsun hemen cesedi teşhis ediyorsun, tamam mı? Cesedi görür görmez de evet efendim bu kertenkele diyorsun. Ağla, zırla, kendini parçala, yerden yere vur, inandırıcı olsun yani. Ne istiyorsan yap. Burada değil lan gerizekalı. Orada ağlayacaksın.
Prova yapıyorum oğlum. Yedin mi?
Ha tamam.
Yalnız kardeşim bir sorun var. Ben ölü böceğe bile bakamam. Cesedin suratı parçalanmış diyor. Ben ona nasıl bakacağım ya?
Ya Şevket. Allah Allah. Bakacaksın artık oğlum. Sen bu işi yapmazsan ya komiser Ünsal tarafından içeri tıkılacağım ya da Deli Kenan'ın mermisinde geberip gideceğim ya. Anladın mı? Olsalar herhalde seni çağırmazlardı oraya değil mi? Ya sen teşhiste bulun, gerisi bende, merak etme sen.
Nasıl yani?
Oğlum bak şimdi. Şimdi gidiyorsun tamam mı?
Alışsam iyi olacak. Başka çarem mi var zaten?
Hayırlı işler, iyi günler.
Hoş geldiniz ama yanlış yere geldiniz galiba hocam. Sizler pek uğramazdınız buralara.
Ee, yok evladım bırak şimdi boş ver. Ya ben şu dövme yaptığınız tabanca soracaktım. Acaba ondan satıyor musunuz?
Tabii bulunur, yardımcı olayım.
Ha. Bir de benim fazla bir bilgim yok. Şu boya filan malzeme olarak yani onları da temin edebiliyor muyuz sizden?
Tabii tabii, her şey mevcut.
Ha çok güzel, çok güzel.
Dövme yapmayı biliyor musunuz peki, kullanmayı?
Ee, yok. Bilmiyorum ya hiç yapmadım daha önce bilmiyorum tabii. Ee, rica etsem acaba bir gösterebilir misin?
Tabii buyurun, gelin göstereyim. Önce desenin transferini alıyoruz. Vücuda aktarıyoruz. Ondan sonrasında makineyle mavi çizgileri takip ediyorsunuz.
Ha. Tamam desende bir sıkıntı olmaz. Onu çizeriz. Onun üzerine de tabancayla mı geçiyoruz?
Evet. Boya alıp makineyle üzerinden geçiyorsunuz.
Bir deneyebilir miyim?
Ee, yok lütfen.
Yok, el, ellerim marifetlidir. Şöyle tutuyoruz.
Evet. Kalem gibi kullanıyorsunuz. Çok yeteneklisiniz.
Estağfurullah. Merakım var.
Gayet oluyor.
Evet.
Benim de sizin gibi bir elemana ihtiyacım var aslında.
Vallahi gelirdik ama benim işler biraz yoğun tabii.
Ne olacak? Zaten namazlardan sonra gelirsiniz. Boş vaktiniz çoktur.